Selam YouTube. Bugün farklı bir arka planla geldim. Yerde çekiyorum. Ee, şimdi bugün sekiz buçuk saat çalıştık. Ama gördüğünüz gibi sadece iki tane kitap var. Bugün farklılık olsun dedim. Ya aslında e, güne kötü başladım. Böyle motivesiz başladım. Sonra gün ortasında kopmaya başladım. Sonra dedim ki hani devamını getirme programın. Sevdiğin şeyler yapmaya devam edelim. Ve bayağı kitapları bayağı bugün çok fazla, çok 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 fazla çözdüm ve <laughs> bayağı e, soru rekoru kırdım bugün. Onu göstereceğim. E, bu dümenden yaptık arkadaşlar. Çok da kötü yaptım zaten. on bir yanlış. on bir yanlış. Çok fazla tabii. Neyse şimdi. Bugün üreme sistemi. Evet. Genden proteine. Ayrıyeten ekoloji. Burada kaç? sekiz, on üç, altı, on dört, yirmi yedi tane test çözmüşüz biyolojiden. yirmi yedi tane. Sonra buradan video atmadığım günlerde ders çalıştım bu arada. sekiz saat falan çalışmıştım. Günde sekiz. Ama video atasım gelmedi, o yüzden atmamıştım. Şimdi bugün buradan e, üç tane asit baz dengesi çözdüm. üç tane test. Sonra çözünürlük çözdüm. Evet, bu testleri. <laughs> Sonra elektroliz çözdüm. Bir de organik kimyadan alkanları çözdüm. Buradan da bayağı kaç test oluyor? on bir, on yedi, yirmi. Bugün kimyadan da otuz bir tane test çözmüşüz. Yani burada bir otuz tane organik testim kaldı. Bu kitap da bitti. Daha yeni başlamıştım. Ama hani on gün olmadan bu kitap bitecek işte. Zaten biyoanaliz iki hafta bile sürmemiştir. Orada da solunum, fotosentez, bitki kaldı. İşte bu iki kitabı bu hafta bitireceğim. Hafta sonu bir içlere gideceğim. Evet, bir alışveriş yapmam gerekiyor. Kimya bitti. Biyoloji bitti. Kaynak bitti. Ee, bir de Barış'ın G M S'sini alacağım. A Y T kısmını çözeceğim bu sene. Orijinal var evde aslında ama analitik kısmı koparılmış. Yani bildiğim boş kitap. Hani o yüzden Barış'ı çözeceğim. Bir de A Y T kimya denemesi alırım. Ayrıca de Apotemi'nin A Y T biyoloji soru bankasını almayı düşünüyorum. Biraz daha e, T Y T Türkçe matematik denemesi bakabilirim. Çünkü TÜYAP'a falan gitmedim.
İşte bugün rekor kırmak için rekor kırdım. Ee, altı yüz yirmi sekiz. Yarın da ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Sadece matematik mi çalışsam diyorum. Böyle bu aralar galiba sıkılmaya başladım. Garip bir kombinasyon yapmaya çalışıyorum. Şimdi eski videolarımda göstermiştim. Şu iki kitabı almıştım ben Matematik Vadisi'nin. Hani yarın bu iki kitabı bitirsem kaç test var? Buradan otuz test var. Ay buradan da elli test, seksen test. Bir günde bitirsem yapsam mı acaba? Ama beynim kalır mı işte, öyle bir sıkıntı var. on saat matematik falan. Ama güzel olur değil mi? Mesela bugün güzeldi yani, böyle kendimle savaştım. Hani kendimle bayağı yarıştım. Yetiştirebilmeye çalıştım. <laughs> Yine bir tribün gününden. İşte yarın da sadece bunları mı çözsem? Ne yapsam arkadaşlar? Çok mu şey olur? Yani çok mu Y K S dışı bir şey olur? Çünkü yarın böyle daha dengeli bir ders de yapabilirim. Ama sadece bu iki kitabı da yapıp bu kitaplardan da kurtulabilirim. Bilmiyorum, kafam karışık ama sanırım bunu yapsam çantam da hafif olur hem. Siz ne dersiniz? <laughs> Bir de az önce gene gol oldu. Yani her tribün gününde ben video atıyorum. İstemsiz oluyor bu arada. Maç programından haberim yok tabii ki de. Öyle yani.